Bu gecenin de salı çarşambaya bağlayan gece olması ve bütün dünya gavurlarının, münafıklarının, fasıklarının İsa Aleyhisselam'ı Allah'ın oğlu bilerek haşa, şirk koşarak Noel kutlamaları vesaire. Müslümanların da bunlara benzemek tarikiyle şirk koşmasalar da, kafir olmasalar da en azından benzemek yoluyla içki gibi, kumar gibi veya en azından onlara benzemek yolundan olduğu için hindi yemek bile olsa, bunlar benzemekten dolayı burada da büyük günahlar, masiyetler işleniyor. Belki de sene içindeki bütün günahları toplasam bu geceyi denk gelmez. O kadar masiyet hazırlanıyor. Onun için ben teklif ediyorum yani size. Yarın siz, Allah size azap etmediği için, bela vermeden çoluğunuza çocuğunuza, en mühim itikadınıza, dininize, imanınıza musibet vurdurmadığı için, şükür için oruç tutun inşallah. Günler de çok kısadır. Hem de bu hadis-i şerifle bir kere olsun amel etmiş olursunuz. Çarşamba ve perşembeyi tutun hadis-i şerifinden. Hiç olmazsa diyor ki, bu hadis-i şeriften anlaşılıyor ki enne savme yevmil erbi'a bi hususihi sünnetun garibetun. Yani bu hadis, bu meşhur değil. İnsanlar bunu çok bilmiyorlar ama bu hadisten, sahih hadisten anlaşılıyor ki çarşambayı tek tutmak da özel bir sünnettir diyor. Koca İbn Hacer Heytemi. Yani yarınki gün için çok uygun düştü yani. Çünkü belalar yağıyor yani. Belalar, afatler, musibetler, en mühim mesele. Şimdi biz de bu gece yılbaşı kutlayanlardan olabilir miydik? Hindi efendim kesenlerden, çam devirenlerden olabilir miydik? Noel kutlayanlardan olabilirdik. Bak nice tanıdığımız, bildiğimiz insanlar bu şeye düşüyor, vartaya. Hiç olmazsa Allah bize bunu nasip etmedi. Bizi böyle bir zikir meclisinde, ilim meclisinde cem eyledi. Fazl-ı keremiyle lütfeyledi. Bu kadar insan bizi bir araya getirdi veya televizyonları başından, radyoları başından, internetlerdeki sitelerden tabii takip ediliyor. Bu gece özellikle fazla insan takip eder. Çünkü neden? Kendini günahtan, masiyetten işte kurtarabilmek için, bir hayırla meşgul edebilmek için başka geceler sohbete gelmese de, sair cuma gecesi, buranın cumartesi gecesi, ayda bir Bursa sohbeti gecesi gelmese de, bu gece özellikle geliyorlar, dinliyorlar. Neden? Canını cehennemden kurtarmak için. Bundan dolayı Allah Teala bizlere özel lütfedecek inşallah. Çünkü biz burada dostlarla beraberiz.
Hususi dostlardan olamasak da umumi Müslümanlardan olmakla biz de dostlardanız. Kafirlerden değiliz. Ama bu cemaatin içinde ne salih, müttaki insanlar var. Binlerce kişiler var. Kadın, erkek. Biz de bunlarla birlikte olduğumuz için Allah Teala insanlar günah işlediği vakit, masiyet işlediği vakit, şirk işlediği vakit sen neredeydin? Ona bakar. Biz şimdi iyilerle beraberiz. Allah onlardan ayırmasın. Ölene kadar da bu cemaatlerden, sohbetlerden mahrum eylemesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. Biraz tabii sohbeti 12'yi geçireceğiz ama artık onlar 4'e kadar, 5'e kadar, 6'lara kadar diskoteklerde, barlarda, pavyonlarda yorulmuyorlar. Efendim eğlencelerde yorulmuyorlar, dırdır kırkır etmekten bıkmıyorlar, usanmıyorlar. Biz de Allah'ın dininden usanmayacağız. Zikrinden usanmayacağız. Çok da aşırı kaçırmayacağız inşallah. Hoca efendiler de elhamdülillah güzel haşr-ı şerifler, kaside-i şerifeler okudular. Vakit de bayağı kemale erdi. Şimdi ben bazı ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerden size birkaç mesele anlatacağım inşallah. Tabii yollar dedim, açık mı dedim, vaziyet nedir dedim falan. Dediler, yollar yani çok kalabalık bir şey yok, müsait falan dediler. Sonra bizim Hacı Kamil abi dedi ki, ya sen diyorsun ya dedi, bu cehennem parayla, cennet bedava, millette de para yok dedi. Onun için pek ortalığa çıkamamışlar dedi falan. Dedim Hacı abi bunu söyleyeceğim dedim, benim lafım ama dedim bana satıyorsun dedim. Yani hakikaten ekonomi bozuldu, fakir olduk, makır olduk diyoruz ya. Bunda bu millete hayır var ya. Bu millet parayı bulsa belayı bulur ya. Vallahi parayı bulsa belayı bulur. Şimdi zengin olsa parası olan ne yapmaz? Yine parası olan var. Ama genel millet artık öyle, mesela bugün bir haber işittim, o kadar sevindim ki elhamdülillah, çok büyük hamdü sena ettim. Elhamdülillahi bi ni'meti tetimmus salihat.